Merhabalar dostlar, bugün G T A beş ile karşınızdayım. G T A beşte sakın bu modu kurmayın. Evet dostlar, G T A beşin yasaklanan bir modu var. Gerçekten inanılmaz iğrenç mi diyelim ya da inanılmaz ayıp mı diyelim, ne diyelim, o tarz bir modunu oynayacağız bugün. Tabi size bazı yerlerde sansürlü göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu G T A beşin zaten biliyorsunuz en pislik adamı kim? Trevor. O yüzden bugün Trevor'ı seçtim. Şimdi şehre doğru bir yol almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu modumuz Trevor'ı aynı zamanda çıplak da yapıyor. Tabi şimdi yapacağım arkadaşlar. Tabi buraya sansür koyacağım. Şimdi bakın F sekize geliyorum. Gidiyor gidiyor ve donu geldi, bakın pantolon. Ve şu an resmen çıplak arkadaşlar. Trevor şu an çıplak. Evet, buradan da çıplak. Normalde arkadaşlar gözüküyor ama ben şu an sansürledim çünkü videonun gitmesini <laughs> istemiyorum. Trevor bu şekilde çıplak bir şekilde <laughs> dolaşabiliyor abi, gerçekten çok sıkıntılı. Ama tabi oyunu böyle oynayamayacağız, o yüzden Trevor tekrardan donuna kavuşsun. Evet, şimdi ilerlemeye devam ediyorum. Arabayı alayım, şehre doğru girmek istiyorum. Bu yasaklanan modu şehrin ortasında yapmak istiyorum. Evet, hemen haritada yerimizi işaretleyelim ve gidelim. Evet, şehrin kalabalık yerlerinden birine gidelim. Mesela şurası iş merkezi arkadaşlar. İş merkezine doğru geldim. Ulan şu Michael'ın oğluna benziyor diyecektim de değilmiş. Evet. Selamun aleyküm hacılar. Aleyküm selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Burada arkadaşlar zengin iş adamları giriyor binaya. Şimdi burada harika bir şey yapacağım. İyi misiniz? Selamun aleyküm. Bakın şimdi ne yapıyorum. Abi Trevor'ı görür görmez kaçtılar lan. Oğlum daha bir şey yapmadım, hayırdır? Hayırdır, sen mi bana iş mi koyuyorsun abi? Aa, ne yapıyor? İnsanlar beni sevmedi. Şuraya doğru gidiyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Evet, iki tane, bir kadın bir erkek buradan doğru burada doğru duruyor. Bizi bekliyorlar. Evet, geliyor. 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 Geliyor ve Allah! Evet arkadaşlar, şu an resmen buraya doğru zıçtım. Evet, iğrenç bir şey değil mi? Evet, tam buraya doğru zıçtım. Yalnız adam istifini hiç bozmadı lan. Abi biraz daha gelin o zaman, daha da mı ayağının altına doğru mu yapayım? İyice ne istiyorsun? Gelin bakalım. Evet evet, aha şimdi kaçtılar abi. Evet, zıçtığımı görünce kaçtılar. İğrenç abi, böyle bir şey olamaz. Aha abi, aa, aa itti beni. Ne yapıyorsun? Aa, hayırdır oğlum, zıçamaz mıyız? Burası senin mi? Tabulu yerin mi burası? Burası devletin bir yolu. İstediğim yere zıçabilirim, cezasını öderim, Allah Allah. Aa kaçıyor, bak bak, gel buraya, gel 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 gel. Gel kusayım bir senin üstüne doğru, gel. Gel hop, gel bakalım, evet. Aa, bacağına doğru kusayım şöyle. Evet, bu da kusmamız. <laughs> Evet, arkadaşlar Trevor şu an aklınıza gelebilecek her türlü pisliği yapıyor ve bu mod arkadaşlar yasaklandı. Sakın modu kurmayın. O yüzden bu modun linkini arkadaşlar paylaşmıyorum açıklamada. Evet, şimdi bakalım başka ne yapabiliriz? Başka nasıl iğrençlikler yapabiliriz? Ee, birinin arabasına doğru işeyelim mi abi?
İşeyelim mi? Hatta gidip polis arabasına doğru mu işesem acaba? Dur gel sen buraya. Dur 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 dur. Evet. Evet gel bakayım buraya. Çok güzel bir manzara şu an. Bekleyin, trafiği tıkadığım için özür dilerim. Evet tam şu an evet işiyorum. Arabanıza gelmiyor ama şey yapmayın, üzülmeyin. Arabaya gelmiyor şu an. <laughs> Arabaya doğru işeyemedim. Dur daha da gitmem lazım. Evet dur Trevor. Şöyle dur. Evet dur yaklaş iyice. Evet şimdi işe. Evet arkadaşlar şu an tam arabanın benzin deposuna doğru ben şey benzin deposuna doğru işemedim ya. Dur benzin deposuna doğru işeyim. Hazır beleş benzin oğlum, benzinden daha güzel. Vallahi bak. Benzinden daha güzel. Neredesin benzin deposu? Evet şurada bir yerde sanırım. Nerede göremiyorum. Ya nasıl pottan bir araba var senin ya. O yüzden sinirleniyorum. Ah ah zıçtım tekrardan. Evet. Adam da beni izliyor. Hoşuna gitti herhalde. Allah Allah bakıyor oradan doğru. Neye bakıyorsun ya? Neye bakıyorsun? <laughs> Arkadaşlar gitmeye devam ediyoruz. Şimdi bir tane polis bulalım. Bakalım polisin üzerine doğru yapsam acaba polis bana ne yapar? Gerçekten merak ediyorum. Evet polis binasına doğru geldim. Zaten buraya arkadaşlar arabamı da çekmişler bunlar. Şimdi bir tane polis görelim bakalım. Hatta direkt polis binasının içerisine gireceğim. Polis binasının içerisine girdiğim anda itibaren zaten Trevor'a gıcıklar bunlar biliyorsunuz. Bir de bunun üstüne işediğim, zıçtım ve kustuğum zaman bakalım neler olacak. Hatta bak şurada bir polis abimizi görüyorum. İnşallah beni dayakla gebertmez. Evet polis abi selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Evet geliyor. Evet aha arkadaşlar polis bana çok ters bak. Allah lan ne oluyor?
Aa, aa tutukladı.
Evet orada bir tutuklandım. Şimdi arkadaşlar yine girmemeniz gereken bir yer burası. Buraya da oyunda sakın girmeyin çünkü burada arkadaşlar tehlikeli şeyler olabiliyor. Şimdi şuraya doğru bir girelim bakalım burada bizi neler bekliyor. Burası ne diyor? Vanilla Unicorn arkadaşlar. Evet. Aha buradaki lütfen cıvıldak kızlardan uzak duralım. Şimdi ne yapacağız? Tam buraya arkadaşlar bakın millet buraya eğlenmeye geliyor. Bak adamlar burada bu kızları izlemeye gelmişler. Evet özel dans istemiyorum. Ben sadece ne yapmak istiyorum? Abicim güzel para vermeye gelmişsin ama Allah'ım buraya evet oldum yere kustum şu an. Oha lan ne oluyor burada oğlum, ne yapıyorsunuz lan, Allah tövbe tövbe. Neyse hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi denemek istediğim şey bakın burası çok yüksek bir bina. Tam bu binanın tepesine çıkacağım arkadaşlar. Oradan aşağı böyle pıt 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 attıracağım aşağı doğru. <laughs> Yukarı doğru çıkalım bakalım. Buranın şimdi çıkış yeri nerede? Buranın merdiven merdiven bir şey olması lazım. Bu ne yapıyor lan? Bu ne? Biri burada sızmış. Nasıl bir mahalle burası? Sen niye buraya doğru sızdın abicim? Gel. Ah buraya doğru sızdıysan senin ilacını biliyorum ben. Al. Evet. Evet abicim üzerine doğru işedim. Kusura bakma. Adam arkadaşı uyuyordu. <laughs> Adam <laughs> Adamın bütün... Abi sen ne işiyorsun gözünü seveyim. Bu ne lan, tereyağı gibi. Nasıl bir şey bu? Sen ne istiyorsun abi? Evet, bu ne? Bet you can hit with me quarter. Git lan adam akıllı çalış sağda solda. Abuk subuk işler yapma. Aha polis geldi. Kurtulmam lazım. Binanın tepesine doğru çıktım. Şimdi şöyle köşeye bir geçmem lazım abi. Düşmeden düşme sakın. Şöyle Allah lan düştüm ya. Yukarı çıkmam lazım tekrar.
Allah mefta oldu.
Lan ne yapıyor bu Trevor? Ne yapıyorsun oğlum? Ulan buraya da mı kustun ya? Arkadaşlar gitti valla. Havuza da kustu. İyice kafayı yedi bu. Adam her yere kusuyor ya. Neyse tekrardan donunu giydirelim şunun. Deminki binadan aşağı düştük. Beyni parçalandı arkadaşlar. Kafayı yedi. Binaların tam böyle en yukarısına çıkıp şey yapmak zor oluyor. <laughs> Ayarlamak zor oluyor. Ama yapacağım. Başka kendim yüksek bina. Evet, en iyi yere buldum. Şu evin çatısı çok güzel arkadaşlar. Hatta şu tam aşağıdan <laughs> bir insan geçtiği zaman denk getirmem lazım abi. Evet, biraz yalnız Trevor şöyle biraz daha öne doğru git. Evet, şu an tam ideal. Şu an buradan doğru bıraktığım zaman düşeceğine inanıyorum. Hatta deneyelim abi. Evet, bırak hemen. Evet, aşağı doğru gidiyor. Mükemmel. <laughs> Çatıdan doğru yardırıyorum abi. Tam buradan biri geçse var ya suratına şap diye yapışır. Mükemmel olurdu. Bakalım aşağıdan biri geçecek mi arkadaşlar? Tam geçtiği zaman patlatmam lazım. Abi servis aracı geldi bir tane buraya bakın. üç tane kadın bıraktı. Kadın da tam altımda. Bu arada bu binada şöyle bir şey fark ettim. Bakın ilk defa ben oyunda bunu fark ediyorum. Bakın G T A beş logosu bu binada arkadaşlar. Rockstar yapımcıları G T A beşin logosunu bu binaya koymuşlar. İlk defa fark ettim bunu. Tam da bu evin üstüne denk geldim yani. Evet arkadaşlar, ediyorum. Ediyorum, geliyor geliyor geliyor. Evet evet, hadi bakalım. Aha aha, hadi lan, hadi hadi hadi. Aa, kadına gelmedi. Aa arkadaşlar. <laughs> Çok az bir farkla, çok az bir fark. Şimdi işleyelim bak, bir de öyle deneyelim. Düşmeden abi, düşmeden. Evet. B X'e basıyoruz, işiyoruz. Evet, şu an tam kadının üstüne geliyor ama şey yetmedi galiba. Mesafe yetmedi abi. Havada resmen süzüldü, kayboldu ya. Evet, şimdi son bir şey daha denemek istiyorum. Havadayken şey yaparsak ne olur? Patlatırsak ne olur? Uçakla bir gidelim bakalım. Böyle uçaktan dur aşağı atlayayım. Havadayken patırt patırt yapayım. Havada süzülecek bakalım böyle pohçuklar. Trevor fakir olduğu için anca buna parası yetti. Yani uçak dediysem öyle çok beklenti yükseltmeyin. Böyle bir uçağı var Trevor'ın. Uçabildiği kadar uçacak şimdi. Böyle de garip bir şey. Arkasından motoru falan çalıştırıyor arkadaşlar. Normal <laughs> uçaklar gibi değil yani bakın. Böyle nasıl? Güzel mi? Bence efsane abi. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Git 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 git. Abi çok kolay kullanması. Araba kullanır gibi kullanıyorsunuz vallahi bunu. Evet, şimdi yukarı doğru çıkalım. En yukarıdan doğru çıkıp burada, hatta bunun içindeyken patırt yapalım bakalım ne olacak abi. Biraz yüksel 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 yüksel. Yüksel. Evet, yolladım abi. Aha vallahi nasıl uçuyor.
Abi şuraya bakın. Abi ateş ediyor sanki. Pohlar nasıl gidiyor görüyor musunuz? Arkadaşlar. <laughs> Ne abi mükemmeldi ya. Gördünüz mü? Efsane efsane. Gerçekten mükemmel oldu. Bunu şehirde de yapalım. Şehrin üstünde de yapalım. Hatta şimdi atlayacağım abi uçaktan. Bakalım uçaktan atladığı zaman yapabiliyor mu? Atla bakalım paraşütle. Evet şimdi sal abi. Şimdi sal. Salman lazım abi. Sal. Allah yukarı doğru çıkıyor. Ay. <laughs> Abi saldım, yukarı doğru çıkıyor. İşe bakalım, dur yemedi. Abi yukarı doğru resmen aşağı. <laughs> Abi çok iyi ya. Ay hala yapmaya devam ediyor burada. Suyun içinde de yapıyor. Allah seni kahretsin. <laughs> Aha o ne lan? O korktum abi yan şey gelmiş. Evet şimdi en son arkadaşlar biliyorsunuz Trevor, Michael falan aralarında böyle tatlı sert çok kavgalar ediyorlardı. Şimdi ona güzel bir sürprizim var. Michael'ın evine doğru gitmek istiyorum. Evet Michael'ın evine buradan doğru tırmanarak geçtim arkadaşlar. Ön kapısını bana açmadı. Buradan doğru gidiyor. O ne lan? Bu adam ne yapıyor abi? Bu ne? Oha! Abi Michael'ın evin havuzunda ne var öyle? Bakayım. İn bakalım aşağı doğru. Şöyle bakmam lazım abi. Dur bakayım. Abi dur dur dur. Bu ne? Köpek balığı mı lan bu? Abi şöyle aşağı nasıl gireceğim ya? Şu süzülmem lazım aşağı doğru. Dur şey yapamıyorum ki. İçine doğru girmem lazım. Göremiyorum. Şu silahımla bakayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Köpek balığı var Michael'ın havuzunda. Michael'ın havuzunda köpek balığı var. Şöyle serbest kamera moduyla şöyle girebilirsem. Oha! Harbiden de köpek balığı. Manyak arkadaşlar. Güvenlik için köpek balığı koymuş. Aha bunlar ne yapıyorlar burada? Abi aile toplantısı yapıyorlar herhalde. Selamünaleyküm, ben geldim. İyi misiniz? Beni de içeri alsanıza. Evet. Şişko olan laptopunda Michael'ın karısı ve kızı burada takılıyorlar. Michael yok ortalıkta. Şunların camına doğru arkadaşlar şöyle bırakayım. Şunların camına doğru. Evet şöyle. Evet selamun aleyküm. Evet manzaraya hazır mısınız? Evet evinizin ortasına doğru bırakıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Evet ay, evin ortasına doğru camı bir açacaklar arkadaşlar. Ayakları poh poh olacak. Evet arkadaşlar işte G T A beşin manyak, yasaklanan ve iğrenç olan, ayıp olan modu buydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım komik veya iğrenç gelmiştir. G T A videolarımız gelmeye devam edecek. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.